Cici Esra Macerası 7. Bölüm. Gülbahar'ın 15 Temmuz Pastası Operasyonu. Ramazan'ın terlik kilitleme stratejisi, halı basması ile tamamen iflas etmişti. Artık Kamile'nin mutfak eşyalarını bile göz hizasının üstüne kaldırması gerekiyordu. Ancak Ramazan'ın bilmediği bir şey vardı. Esra ve Besra'nın keşif ruhu, abla sevgisiyle birleşince mega bir komploya dönüşürdü. Bugün büyük gün, ablaları Gülbahar'ın 15 Temmuz'daki 7. yaş günüydü. Akşam avluda büyük bir kutlama yapılacaktı. Kamile, sabahtan beri mutfakta ter dökmüş, üstü krema dağları, kenarları çikolata şelaleleriyle süslü müthiş bir pasta yapmıştı. Pasta, kutlama saatine kadar buzdolabında adeta bir hazine gibi saklanıyordu. Kamile, "Kızlar, pasta soğuk kalsın diye derin dondurucuya koydum. Akşama kadar yanına yaklaşan olursa Ramazan'ın en sevdiği terliklerini ona yediririm," diye ciddi bir uyarı yaptı. Ramazan, bu tehdide destek verdi. "Aynen. Bakmayın öyle masum masum. Bu pastanın sırrını bozarsanız, Ramazan babanız bu sefer sizi değil, sizi uzaya fırlatan o uçan halıyı kilitler." Gülbahar, odasında hediyeleri açarken, İmhan Nine köşede tespihini çekiyordu. İçinden, "Yedisinde ne ise yetmişinde de o. Bu pasta bu akşama kadar sağ kalırsa Siverek'te güneş batıdan doğar," diye geçiriyordu. Esra ve Besra, buzdolabının önünde toplantıdaydı. Esra, parmak ucunda yükselip buzdolabının kulpuna uzanmaya çalışıyordu. "Besra, bu bir tırmanış projesi. Ben, pasta Fatihi Esra olacağım, sen de bana yol gösteren Mimar Besra," diye fısıldadı Esra. Besra, buzdolabının yanındaki mutfak taburesini işaret etti. "Hayır Esra, bu bir stratejik yapı planı. Bu tabureyi kullanacağız. Sonra tencere dağlarını aşıp pastayı fethedeceğiz. Krema, bence yeni bir inşaat malzemesi olabilir." İkizler, sessizce tabureyi çektiler. Esra tabureye çıktı. Besra ise taburenin kaymaması için altından destek veriyordu. Esra, kapıyı açtı ve derin dondurucunun o buz gibi havası yüzüne vurdu. "Soğuk hava dalgası, roket halı da böyle kalkıyordu," diye heyecanlandı Esra. Besra, elindeki tahta kaşıkla pastaya uzanan Esra'ya taktik veriyordu. "Sadece çatısını del Esra. Ortadan başlarsak binamız çöker." Esra, kaşığı pastanın tam ortasına daldırdı ve bir parça kremalı keki kaptı. O an cenneti bulmuş gibiydi. "Besra, bu yepyeni bir tat. Halıdan daha lezzetli." Besra da hemen pastadan bir kaşık aldı. "Evet, ama bu dağlar eriyor Esra. Hızlı olmalıyız." Birkaç dakika içinde, pastanın kalbinde bir gizemli tünel açılmıştı. Esra, pastanın kremasından bir bıyık yapmıştı. Besra ise, çikolata sosuyla eline bir inşaat haritası çizmişti.
Pastadan ayrılırken Kamile'nin sesi duyuldu: "Gülbahar, gel bakalım. Pastayı birazdan çıkaracağım, bir bak bakalım beğenecek misin?" Gülbahar, Kamile ile mutfağa girdi. Kamile, derin dondurucunun kapağını açtı. Gördükleri karşısında dona kaldı. Pastanın tam ortasında, dev bir fare tarafından yenmiş gibi büyük bir oyuk vardı. Kamile'nin çığlığı Ramazan'ı yerinden zıplattı. Gülbahar, pastayı görünce gözleri doldu. "Anne, benim pastamı, benim pastamı uzaylılar mı yemiş?" diye ağlamaya başladı. Kamile, ağzı kremalı, masum bakışlı ikizlere baktı. Ramazan, elinde terliklerle mutfağa koştu. "Siz ne yaptınız yine? Uzaylı da neymiş?" diye kükredi. Esra, bıyığıyla sırıttı. "Baba, bu bir tat testiydi. Yeni roket yakıtı denedik. Ay'a gitmek için çok lezzetli." Besra ise pastadaki deliği işaret etti. "Gülbahar, üzülme. Bu bir tünel. Oraya gizli bir kale yapabiliriz. Siverek Kalesi gibi." Gülbahar'ın ağlaması şiddetlendi. "İstemiyorum. Benim doğum günü pastam gitti." Tam o anda, kapıdan Mustafa Dede girdi. Elinde, üzerinde rengarenk mumlar ve "Nice mutlu yaşlara, Prensesimiz Gülbahar" yazılı, Kamile'ninkinden bile daha görkemli, kocaman bir pastayla. "Ne öyle suratlar? Ben dedim, Kamile'nin pastasını fareler yer diye, erkenden pastaneden en güzelini aldım," diye güldü Mustafa Dede. Gülbahar'ın gözleri parladı. Ağlamayı unuttu, koşup dedesine sarıldı. "Dede, bu en güzeli, canım dedem." Kamile, şaşkınlıkla güldü. "İyi ki almışsın baba. Bu ikizler yüzünden her an kalp krizi geçirebilirim." Ramazan, elindeki terlikleri yere bıraktı. Gülbahar, pastasının yanında duran Esra ve Besra'ya baktı. "Bakın bakalım, bu pastada tünel var mı?" diye sordu onlara. Esra ve Besra, pastaya hayranlıkla baktılar. Esra fısıldadı, "Bu roket yakıtı çok daha iyi Besra. Bunu Ay'a fırlatmalıyız." Besra ise, pastanın kenarındaki minyatür süslemeleri inceleyerek, "Hayır Esra, bu bir gökdelen. Siverek'in en yüksek binası olacak," dedi. Ramazan içinden, "Pastayı kurtardık ama anlaşılan şimdi de gökdelen operasyonu başlıyor," diye homurdandı. İmhan Nine ise köşeden tatlı tatlı gülümsüyordu. Siverek'in çift gülleri ve şimdi de abla sevgisiyle maceraların sonu gelmeyecekti.